Size üç tane kısa vaka anlatacağım. Sonra vakalar üzerinden yorum yapacağım. Bir tanesi, hanımefendi dedi ki biz kayınvalidemin evine gitmiştik. Eşimin abisi de oraya gelmişti. Eşimin abisi kocamın yanında bir olaydan dolayı bana dakikalarca bağırdı, aşağıladı, hakaret etti ve evi terk etti gitti. Fakat benim eşim hiç sesini çıkarmadı. İkinci vaka başka bir kadın anlatıyor. Biz kayınvalidemize gitmiştik. Benim görümcem, bekar olan görümcem beni evden kolumdan tutarak kovdu. Bu evden defol git dedi. Bir daha bu eve ayağın girmeyecek dedi. Ve ağzına geleni bana söyledi. Ben çıktım, yürüyerek evime gittim ama eşim o evde kaldı, arkamdan gelmedi. Oysa ki bu görümce evde zaten sıkıntılıymış ve herkes ondan şikayetçiymiş. Üçüncü vaka, bir olay yaşamıştık. Benim eşimin abisi karısını da yanında alarak bizim eve geldiler. Eve gelir gelmez bana bağırmaya, beni aşağılamaya, beni suçlamaya başladılar ve daha sonra kalkıp çıkıp gittiler. Belki iki saat sürdü bu. Ama benim eşim tek kelime onlara konuşmadı. Şimdi arkadaşlar bu ve buna benzer birçok olaya tanık oluyorum. Yani erkeğin ailesinden birisi, birileri erkeğin eşine, karısına bu şekilde hakaret ve saldırıda bulunuyor. Ancak erkek sesini çıkarmayıp şu tür izahlar yapıyorlar genelde. Ya hocam araya girmek istemedim. Yani ne diyebilirdim ki? Ya abim olunca bir şey diyemem. İşte kız kardeşim zaten rahatsız biriydi. Biz ona hiçbir şey diyemiyoruz ki. Bu tür savunmaları ben kesinlikle doğru bulmuyorum. Siz kendi ailenizden sorumlusunuz. Bunun tersini de düşünebilirsiniz. Beyefendi olarak eşinizin ailesine gittiniz. Karınızın annesi, babası, abisi size hakaret etmeye başladı. Karınız orada sesini çıkarmıyorsa aynı yorum onun içine geçerlidir. Kendi ailenize karşı eşinizi korumak durumundasınız. Varsa bir problem, varsa bir sorun, medeni bir şekilde konuşma ortamını sağlamakla yükümlüsünüz. Hiç kimse bir diğerini aşağılama, hakaret etme, evden kovma, kapıyı vurup çıkma hakkına sahip değildir. Bu eşinize gösterilmiş çok ciddi bir saygısızlıktır. Eşinizi koruyup kollamakla yükümlüsünüz. Bu anne babaya saygı değildir. Bu abinize, ablanıza asla saygı değildir. Bu bir hakkın çiğnenmesine sessiz kalmak demektir. İşte bu kadın zaman içerisinde size karşı saygınlığını kaybeder. Sizi önemsememeye başlar. Ve eve döndükten sonra sizin kavgalarınız başlayacak. Sen beni korumadın, bana sahip çıkmadın, bana yardım etmedin. Bu arada şundan bahsetmiyorum. Kalkın abinizle yaka paça olun kavga edin demiyorum. Kalkın kız kardeşinize saldırın onu dövün demiyorum. Kalkın şuna şu tepki verin demiyorum. Burada eşinizi korumakla yükümlüsünüz. Abinizi, kız kardeşinizi medeni bir şekilde konuşmaya davet edeceksiniz. Eğer onlar bu konuşmayı yapmıyorsa ben eşime hakaret etmeye müsaade edemem deyip Oradan kalkıp gitmesini bilmelisiniz. Eğer susmazsanız ben burada gidiyorum. Eğer abiniz gelip sizin evinizde adeta baskın yapar gibi gelip eşinize hakaret ediyor, bağırıp aşağılıyorsa abi burada daha sakin bir şekilde oturup konuşabiliriz. Eğer amacınız doğruyu bulmaksa, gerçeği bulmaksa, hakkaniyetse oturup konuşalım. Ama bu şekilde bağırmanıza ben maalesef müsaade edemeyeceğim. Lütfen gidin, başka bir zamanda oturalım, daha sakince bu konuyu konuşalım diyebilmeliyiz arkadaşlar. Bu kesinlikle saygısızlık değildir. Bu hakkaniyettir, bu adalettir, bu doğru yerde duruştur. Yoksa bunun faturası ileride eşinizle aranızdaki güven bağının zarar görmesine ve ailenin dağılmasına kadar gidebilir.